Dolayısıyla köpek balığı eğer toplayıcıya saldırırsa varınızı yoğunuzu bırakıp onu koruyun.
Ay.
Çok pahalıya mal oluyor.
Tamam, o yüzden ne yapacağız? Şöyle yapacağız. Bak. Şöyle koruma atacağız onların önlerine.
Saldıracak.
Tamam mı? Plastik var mı?
Engelliyor mu peki tutmasını?
Hayır hayır, engellem.
Abi onun yerine şey sağlamlaştırma vardı. İleride onu yapacaktık.
Nasıl sağlamlaştırma var?
Sağlamlaştırıyordu abi sağlam. <laughs> Baklavayı.
<laughs>
Back yiyeceğim.
Heh, tamam. Harbiden en son küfür edilecek adam ya.
Ne bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
<laughs> Abi sen burayı görüyor muydun?
Sakin ol lan baba. Çıkarsana baba kafanızdaki.
Ulan şu var ya. <laughs> Bak. Senin yüzünden şunlardan biri gitsin. O zaman küfürü görürsün. <laughs>
Gizli gizli kırmaya çalışıyordum. Yanımda bir